Çünkü gelecek sizsiniz ve geleceğimizi inşa eden de bu parti. Desteğinizi istiyoruz. İnşallah. Hem Cumhurbaşkanı destek istiyorlar. Viranşehir'in evladı olarak Viranşehirlerin bacısına sahip çıkması lazım. Hem partimizi hem Cumhurbaşkanı.
Kitlesi var. Ha, hepsi de onun sözüne bağlı.
Öncelikle seçim çalışmasına başladığım ilk andan itibaren şunu söylemiştim. Sıkılmadık el, çalmadık kapı, girmedik gönül bırakmayacağım diye. O gün bugündür Allah'a şükürler olsun sıkılmadık el, çalmadık kapı ve girmedik gönül bırakmıyoruz. Viranşehir bacısını, kızını gerçekten yürekten sahiplendi. Ee, bu benim için çok kıymetli ve ben Viranşehir'inde, Viranşehirli'nin de on dört Mayıs'ta sandıklarda büyük bir zaferle bu cevabı vereceğine inanıyorum. Şanlıurfa'nın ilk kadın girişimcisi olarak otuz yıldır Şanlıurfa'da ticaretin içinde olan bir e, kadınım. Yaptığım bütün çalışmalarda kadınların ve gençlerin önünü açmak için birçok projeye imza attım. E, otuz yıllık ticari hayatımın içinde yirmi yıllık da bir sivil toplum e, geçmişim var. İyi bir sivil toplumcu olduğumu düşünüyorum. Tabii ki bu bilgi, birikim ve tecrübelerimi de inşallah siyasette hem kadınlar üzerine, hem gençler üzerine, hem de Şanlıurfa'nın on üç ilçesinin kadınları, gençleri, bütün fertleriyle birlikte çok güzel projeler oluşturarak bunu siyasette de en güzel haliyle temsil edeceğime inanıyorum. Kadınlar da, gençler de ve Şanlıurfa'nın yediden yetmişe her ferdi Allah'a şükürler olsun bu bacısına, bu kızına e, güveniyor ve büyük bir umut var e, Cevahir Asuman Yazmacı'dan. Ben de inşallah Allah'ın izniyle onların bize verdikleri bu sevgi, bu güven ve onların teveccühünü, bu umutları da yeşerteceğim Allah'ın izniyle. E, böyle bir şekilde yola çıktım ve e, bu umutlar Şanlıurfa'da yeşerecektir.